Kimi dağlarda koyun, keçi otarıyor. Bırak otarsın. Bu da güzel, bu da iyi. Kimi sinemada, kimi Luna Park'ta, kimi okulda, kimi dileniyor sokakta. Kimi mendil, kimi simit satıyor, kimi ilahi söylüyor bir tapınakta. Pek çoğu bilgisayar başında, pek azı bilgi, hüner peşinde. Bunların hepsi güzel, hepsi güzel ve iyi. Oyunun oyun olması için de belki gerekli. Ama onlar bu güzel ve olağan işleri yaparken Gazze'de, sizin orada bunların hiçbirini, hiçbirini yapmanıza izin vermeyen çocuk katillerini, anne katillerini ve seni düşündükçe oğlum, seni ve kardeşlerini, Yusuf, ben yeryüzünün hüzün şairi. Sormak geliyor içimden, bu kadar bebek ölüsüyle, bu kadar çocuk ölüsüyle, bu kadar anne ölüsüyle, bu kadar seyirciyle ve bu kadar sessizlikle. Gökleri dolduran bu sessizlikle, cenneti, cehennemi, arafı, yerin altını, yerin üstünü kana boyayan bu sessizlikle hangi oyunu oynuyoruz, hangi oyunu, tekrar tekrar hangi oyunu bu cehennemde?